Bugün size girdiği mücadelelerden asla vazgeçmeyen, dönmeyen, geri vitesi olmayan bir kahramandan bahsedeceğim. Tabii direkt aklınıza o geliyor değil mi? Yok yok, bugün paşamdan bahsetmeyeceğim. Zaten onu kısa bir programda anlatmak mümkün değil. Yok yok, o da değil, o da değil, o da değil, o da değil. Tamam kalsın. Tamam tamam tamam. O. Birazcık geri al, geri al, al al. Tamam. İşte bu kahramandan bahsedeceğim. Bu fonda gördüğünüz arkadaşın adı Van balığı. Bilimsel adıyla inci kefali. Van Gölü'nde yaşayan endemik bir balık. Bir derken şaka yapmıyorum. Bu arkadaş Van Gölü'nde yaşayabilen tek balık. Yok, Van Gölü'nde hayat pahalı veya kiralar yüksek diye değil. Diğer balık türleri yaşamıyor diye de değil. Dünyanın başka hiçbir yerinde bulunmayan bu balık gölün balıklar için uygun olmayan tuzlu ve karbonatlı yani sodalı sularında yaşayabildiği için burada yaşayabiliyor. Emeklilerden sonra en zor koşullarda yaşayan canlı türü bu balık. Çünkü göl suyunun pH değeri 9,8 civarında. Tuzluluğu ise %0,19 olarak ölçülüyor. Yani herhangi bir deniz balığını bu göle atsan ertesi gün salamura olarak alırsın. Akşamına lakerda gibi yersin. İnci kefali sazangiller familyasına mensup dünyada sadece Van Gölü havzasında yaşayan bir balık türüdür. Ortalama boyu 19-20 santim, ortalama ağırlığı 80 ila 100 gram civarında. Van Gölü'nün incisi inci kefali tam 600 bin yıldır Van Gölü'nde yaşıyor. Yani benden yaşlı. Eski kiracı değil, bildiğin ev sahibi. Yani balık burada dururken gelip üzerine göl yapmışlar resmen. Van Gölü canavarı dedikleri bu olsa sağ. Şimdi gelelim mevzuya girerken söylediğim bu balığın kahramanlığına. Her yılın Nisan başından Temmuz sonuna kadar Van balığının üreme ve yumurtlama mevsimi. Tabii o yumurtaların bu koşullarda bu gölde yaşayıp yumurtalardan balığın çıkması imkansız. Peki ne yapıyor bu kefaller? Bu cengaver balıklar yumurtaları zarar görmesin diye Van Gölü'ne dökülen akarsuların kaynaklarına kadar gidiyorlar. Yani gölde yaşamalarına rağmen üremek için göle sularını boşaltan akarsulara göç edip üreme sonrasında tekrar göle dönüyorlar. Şöyle oluyor. Balıklar akıntının tam tersine yüzüyor. Bazı şelaleleri yukarıya doğru tırmanıp hatta zıplayıp uçarak derenin yumurtlamaya uygun yerlerine atlıyorlar. Van Gölü'nün çevresindeki tüm dereler akıntının tersine giden balıklarla doluyor. Bu balık göçe başladığında beslenmiyor, yem almıyor. Göçü tamamlayana kadar inanılmaz zahmetlere katlanıyor. Bu esnada önüne çıkan doğal ve doğal olmayan düşmanlarla mücadele ediyor. O düşmanlardan biri de elbette biziz. İnsanlar. Kaçak avcılık nedeniyle bazen balıklar yumurtlayamadan tutulup avlanıyor. Unutmayın güzel kardeşlerim. Gelecek yıllarda avcılıktaki kaçak bizi elektrikteki kaçaktan daha fazla çarpar. Gerçi son yıllarda biraz olsun önüne geçilmiş çok şükür. Zaten bu açgözlülük neden? Bu balık herkese bakıyor. Her yıl 10 bin ton avlanıyor.
15 bin insan geçimini bu balıktan sağlıyor. Bu Türkiye balıkçılığının 1/4'ünü oluşturuyor. O nedenle kaçak avcılıkla mücadeleye devam. İnci kefali girdiği yoldan asla dönmüyor. Vazgeçmiyorsa biz de öyle yapalım. Mücadeleden vazgeçmeyelim. Ha bir de elbette küresel ısınma sorunumuz var. Gerçi onun da sebebi yine insanoğlu ya. Yağış azaldığında balıklar gidecek bir dere bulamıyor. Küresel ısınmayla beraber akarsu debileri düşüyor. Bu da Van balığı için ayrı bir problem oluyor. Ama sonuç olarak yine de tüm kararlılıkla gidip akarsulardaki su sıcaklığı 13 derece civarına ulaştığında yumurtalarını bırakabiliyor mübarek. Yumurtalarını akarsuların yayıldığı, hızının düştüğü bölgelerdeki hafif çakıllı, kumlu bölgelere bırakıyor. Ondan sonra tekrar göle dönüp günlük koşuşturmasına kaldığı yerden devam ediyor. Yumurtalardan çıkan yavrular da 1-2 hafta içinde göle gelmeye başlıyorlar. Yavrular yaz boyunca gölün besince bol kıyı kesimlerinde sürüler halinde dolaşarak besleniyor. Balıktaki kararlılığın onda biri bizde olsa ülkeyi uçururuz vallahi. Bugün de ülkemizin yetiştirdiği değerli ve çalışkan bir canlıyı tanıdık. Bizim ülkede pek böyle şeyler olmaz ama neyse, değerini bilelim sevgili değerli Agro TV seyircileri. Hoşça kalın.